Vermeer'in bu küçük ama etkileyici tablosu, The Storm on the Sea of Galilee ile birlikte aynı hırsızlıkta çalındı. Tablonun değeri iki yüz milyon doların üzerinde tahmin ediliyor. Ancak ne yazık ki, bugüne kadar izine rastlanmadı. Vermeer'in az sayıdaki eserlerinden biri olan bu tablo, sanat dünyası için büyük bir kayıp. Tablo, bir müzik konserini tasvir ediyor ve Vermeer'in tipik ışık kullanımını yansıtıyor. Eserin kayboluşu, sanat tarihçileri için büyük bir üzüntü kaynağı. altıncı. Caravaggio, Nativity with Saint Francis and Saint Laurence, dört dakika. Caravaggio'nun bu dini temalı tablosu, bin dokuz yüz altmış dokuz yılında İtalya'daki bir kiliseden çalındı. Tablonun mafya tarafından çalındığı ve hatta bir domuz ahırında saklandığı söylentileri var. Ancak tablo hala bulunamadı ve bu kayıp, sanat dünyasının en büyük gizemlerinden biri olmaya devam ediyor. Caravaggio, bu tabloda İsa'nın doğumunu ve azizleri tasvir etmişti. Eserin kayboluşu, sanat dünyası için büyük bir şoktu.